Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro Ayaz'la e, video çekiyoruz. Bu onun abisi. Bu da Pro Ayaz. E, şimdi hemen yazalım. Videoya başladım. Arkadaşlar daha fazla e, böyle kanal videoları çekmemi istiyorsanız abone olun, like atın ve bol bol şey yapın arkadaşlar. Bu mod bende de var. Arkadaşlar Doğan abisi oyundan ayrıldı. Şimdi arkadaşlar bu hemen size göstermiştim. Tekrar göstereyim. Böyle mod tanıtımı yapıyorum. Birazdan yani isterseniz modların linkini veririm. Ee, ama bunlar güzel modlar yani. Ee, şöyle arkadaşlar, bakın gerçek bu. Ee, gerçeksin. Sin. Değil mi? Değil mi? Kanka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçek. Bakın Pro Ayaz on beş kırk beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar onu e, kendi kanalında da görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ona kendi kanalında onu görebilirsiniz. Adımı yaz. Adımı yaz. Adlara. Adımı yaz. Adlara. Yorumlara. Yorumlara. Abone Olsunlar bana. Arkadaşlar abone olacaklar bana arkadaşlar. Ee, abone olsunlar. Abone olsunlar. Evet arkadaşlar. Onun videolarında gerçek olduğumu görebilirsiniz. Ee, e, bu gerçek arkadaşlar. Ben de yapayım mod tanıtımı. Şimdi burada bir sürü canavarımız var. Milkimiz var. Başka arkadaşlar burada bu da var. Bu da var. Bu ne bilmiyorum. Hmm, bakalım. Ee, burada bu neymiş? Bu da böyle. Bakalım. Böyle arkadaşlar. Bu deş. Oha, bu ne lan? Herhalde bir tane perde. Merhaba. İyi misin? Kötü müsün? Arkadaşlar bu kanala abone olun lütfen. Şöyle. Arkadaşlar yani onun kanalından görebilirsiniz. Hemencek alalım. Bu var. Orange. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Böyle bir şey. Böyle arkadaşlar. Yani güzel. Ee, burada bir şeyimiz var. Koltuk. Değişik bir şey. Ee, arkadaşlar kuş sesleri gelebilir. Boş verin. Böyle arkadaşlar. Hmm. Ee, burada burada da bir şey var. Kendi kanalımda bulabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bu arada bu ad geçersiz. Bu oyun için kullanıyoruz bu adları. Hiç boşuna uğraşmayın gireceğim diye. Bir de arkadaşlar e, yani videomuzun daha bayağı birisi var arkadaşlar. Şimdi bu modun hepsini tanıtacağım size. Şu var, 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 şu var ve şu var. Ee, sırada jumpslar var. Jumpslar var. Sırada jumpslar var. Videoyu bitireyim mi? Evet mi? Kafasını.
Tamam. Tamam. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Ee, arkadaşlar kafasında arkasında bir şey var. Burada işte böyle. Böyle arkadaşlar. Kıyam var. Böyle bir şey. Oha! Arkadaşlar bayağı bir vuruyor. Rainbow. Böyle kullan. Rainbow ver. Dönüşüyor muyuz acaba? Yok. Arkadaşlar bu arada Discord'a gelen bir kişiye hmm, bu ne lan? Zırh askısı. Ne alaka? Oha! Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Ee, gördüğünüz gibi ona saldırmayacağım lan. Oğlum saldırıyor. Ha. Ee, şimdilik. Arkadaşlar videoyu hmm, e, bekle. Kill e. Operatör yap yazayım. Operatör yap. Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Onun kanalında da bana abone olun. Ee, gerçek bu arada arkadaşlar. Oyundan attı. Cihazı kullanımımız neredeyse bitti. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Maalesef arkadaşlar arkadaşımın şeyi gelmiyor. O yüzden mecburen gelemeyeceğiz. Video devam edemeyeceğim için. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bekleyin ona kadar sayın içinizden. Saydınız mı? Gelmedi. Görüşürüz. Bye bye.